Biz İMKANDER olarak Afrika'nın pek çok yerinde 15 Temmuz şehitlerimizi hatırlamak için, hatırlatmak için su kuyuları açmaya çalışıyoruz. Onlardan birisini inşallah burada ilk kazmasını vurarak hayata geçirmeye çalışacağız. Onların adı Afrika'da bu ülkemizden binlerce kilometre uzaklıktaki bu topraklarda daima yaşayacak. Binlerce kilometre ötede bu kardeşlerimiz onları dualarıyla her gün ama her gün ebediyete kadar rahmetle anacaklar ve onların ardından daima dua edecekler. Allah bu 15 Temmuz Şehitleri Su Kuyusu'na bağışta bulunan tüm kardeşlerimizden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Su kuyusunu kazmak gerçekten çok zahmetli bir iş. Burada zaten oksijen de azalmış durumda. O açıdan burada çalışan işçiler de 15'er dakikada bir yukarıya çıkıyor. Çünkü oksijen nefes almakla giderek güçleşiyor burada. Su kuyusu bu şekilde elle metrelerce aşağıya doğru kazılarak yapılıyor. Bu suya ulaşana kadar buradaki faaliyet devam ediyor. Bu belki bazen haftalar, bazen aylar da sürebiliyor.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amina. Amina.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim.
15 Temmuz Şehitleri Su Kuyumuza bağışta bulunan kıymetli hayırseverlerimiz Ahmet Dikmen, Ahmet Vefa Çobanoğlu, Aras Diken Verimli, Arife Tan, Aysel Yiğit, Ayşe Duru, Ayşe Uludoğan, Ayşenur Geçgin, Ayten Diken, Berk Batu Altun, Cengiz Doğmenç, Derya Özer, Emine Özkan, Emine Ünal, Emrah Fandaklı, Erkan Taşdemir, Ertuğrul Aziz Duru, Faruk Diken, Fatih Karamürsel, Fatma Kocakaya, Fatma Özoral, Fatma Nur Altun, Gülay Öz, Halil Gürbüz, Han Melik Diken, Haris Akay, Hatice Yazımcı Çalışkan, İsa Ceylan, Kamile Sırımsı, Kerem Balkan, Kudret Yiğit, Mahir Altuntaş, Medet Şahin, Merve Karaca, Merve Ravza Özkan Karek, Mesut Uçar, Mikail Koç, Murat Aykaç, Mustafa Ünal, Mücahit Hatun, Necibe Yanbul, Nermin Savan, Oğuz Bilal Karakuş, Osman Türe, Ömer Halis Demir, Ömer İşçi, Özlem Diken Verimli, Refika Efe Geçgin, Selami Kaytancı, Serdar Atabey, Serkan Şimşek, Sevgi Yücel, Tolga Tuna, Ural Verimli, Yasin Dabak, Yunus Pehlivan, Yüksel Uzun, Zehra Gürbüz, Zehra Özkan Şahidi ve Yusuf Turhan'a 15 Temmuz Şehitleri Su Kuyusu'na destek vererek Afrika'daki susuzluğun bitirilmesine önemli bir katkıda bulundukları için İMKANDER ailesi olarak teşekkür ediyoruz.